Merhaba hocam, ben Emrah Yıldırım. Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Kontrol ve Otomasyon Teknolojisi Uzaktan Eğitim ikinci sınıf öğrencisiyim. Programlanabilir Denetleyiciler dersimizin iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı final ödevinin birinci sorusunu anlatacağım. Soruda bizden istenilen bir çıkış ve bir giriş ve dört tane çıkış kullanılarak belirli röleleri ve parametreleri kullanarak simülasyon yapmamız istenmektedir. Öncelikle bir tane girişimizi ve dört tane de çıkışımızı, e, simülasyon arayüzüne ekleyelim. Evet, e, giriş ve çıkışlarımızı ekledik. Birinci sorumuzun A şıkkında bizden istenilen birinci çıkışımız, Q bir çıkışımız giriş sinyali açıldıktan üç saniye sonra aktif olacak ve birinci giriş kapanınca, girişimiz kapanınca hemen kapanacak. Bunu yapabilmemiz için, e, on delay fonks-, e, rölesini kullanmamız gerekmektedir. Bağlantılarını yapıyoruz. Bize soruda ne demişti? üç saniye sonra aktif olmasını istediği için buradan parametrelerden üç saniye yapıyoruz. Burada simülasyonu çalıştırdığımızda girişimiz bir olduğunda çıkışımız üç saniye sonra, e, aktif konuma geçecek ve, e, girişimiz sıfır konumda olduğu zaman kapanacak. Çalıştırdığımızda üç saniye sonra açılacak. sıfır konumunda tekrar kapanacak. A şıkkında istenilen bu şekilde. B şıkkında ise Q iki çıkışımız giriş aktif olunca hemen çalışacak. Giriş sinyalimiz de sıfır olduktan beş saniye sonra kapanacak. Bunu yapabilmemiz için de off delay rölemizi kullanmamız gerekiyor. Bağlantılarını yapalım. Parametre ayarlarından da beş saniye istenmişti. Şimdi simülasyonu çalıştırdığımızda girişimizi aktif yaptığımız zaman hemen çalışacak. Ama girişimizi sıfır konumuna aldığımız zaman beş saniye sonra kapanacak. Saymaya başladı. Q iki çıkışımız şu an aktif. beş saniye sonra kapanmış oldu.
Sorumuzun C şıkkında ise Q üç çıkışı giriş sinyali aktif olduktan sonra hemen açılacak ve giriş sinyali kapanınca hemen kapanacak. Ama asla kesintisiz maksimum çalışma süresi hiçbir zaman on saniyeye geçmeyecek denilmektedir. Biz burada Wiping Relay e, rölesini kullanmamız gerekmektedir. Bağlantılarımızı yapıyoruz. Simülasyonu çalıştırdığımızda e, pardon öncelikle parametre ayarlarından on saniye sonra denildiği için maksimum on saniyeyi geçmeyeceği istenildiği için on saniye yapıyoruz. Simülasyonu çalıştırdığımızda Q üç çıkışını e, izlediğimizde girişimiz bir olunca açılıyor, sıfır olunca kapanıyor. Biz de bunu istemiş. Ancak çalışmaya başladığında maksimum on saniye çalışacak ve Q üç çıkışımız kapanmış olacak. Saymaya başladı. Şu an aktif. on saniye sonra kapanacak. Maksimum on saniye çalışmasını sağlamış olduk. Sorumuzun D şıkkında ise dördüncü çıkış yani Q dört çıkışımız giriş sinyali aktif olduktan sonra hemen aktif olacak ve sabit on saniye çalışacak ve kapanacak. Bunu yapabilmemiz için de Edge Triggered Wiping Relay komutumuzu kullanmamız gerekiyor. Rölemizi kullanmamız gerekiyor. Bağlantılarını da yapalım. Parametre ayarlarından da yine on saniye istenilmekte. Tekrar simülasyonumuzu çalıştırdığımız zaman bir girişimiz bir konumundayken çalışıyor. Q dört çıkışımız giriş sinyali aktif olduktan sonra hemen aktif olacak ve sabit on saniye çalışacak ve kapanacak. Girişimizi bir yaptığımızda Q dört hemen çalışıyor ve saymaya başladı. on saniye sonra kapanacak. sıfır aldığımızda bir aldığımızda sayıyor. sıfır aldığımızda devam ediyor saymaya. on saniye sonra kapanacak. Birinci sunum sorumuz bu şekilde. Teşekkür ediyorum.